Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel favoriniz olacak bir tarif vereceğim. Bunun için önce şöyle gördüğünüz gibi 200 milimlik bir su bardağı sütüm var. Tuzum var. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı şekerim var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı da ılık suyum var. Bir tane yumurtamın tamını kırıyorum. Bir tanesini de akını alıyorum. Kuru mayamı koyuyorum. 5 gram bir kuru maya koydum. İyice karıştırıyorum. Ve un kabını buraya alıyorum. Gördüğünüz gibi iyice çırptıktan sonra unumu ilave etmeye başlıyorum. Daha önce yaptım, aşağı yukarı 200 milimlik su bardağıyla 5 bardak un kullanıyorum. Bu noktadan sonra artık elimi devreye sokuyorum.
Şöyle kapatıyoruz. Bir 15-20 dakika dinlendiriyoruz. Mayalanmasını bekliyoruz. Evet, şimdi çöreğimizin iç malzemesini hazırlıyoruz. Burada 2 kaşık biber salçamız var. Bir diş sarımsağımız var dövülmüş. Kimyonumuzu koyuyoruz. Tuz. Pul biber. Çok lezzetli bir çörek olacak. Evet, zeytinyağımızı koyuyoruz. Bir fincan kadar zeytinyağımızı koyduk. Bu biraz dar geldi. Hamurumuz çok güzel mayalanmış.
Hamurumuz 6 tane bez oldu. Gördüğünüz gibi. Küçük küçük açıp arasını yağladığımız, üst üste koyduğumuz bezelerimizi açtık. Yumuşacık kulak memesi kıvamında hamur oldu. Canlarım benim. Evet, şimdi burada biber salçamız, baharatlarımız, yağımız, bir diş sarımsaklı olan sosumuzu döküyoruz. Dövülmüş cevizimizi döküyoruz. Bir tutam kekiğimizi atıyoruz.
Şimdi dilimlere ayırıyoruz. Evet, 6 dilime ayırdık. Evet, şöyle dibine yağlı kağıdımızı koyduğumuz kek kalıbımıza koyuyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Evet, sonuncusunu da yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem böyle büküyorum, büke büke, hem çeviriyorum. Üzerlerine yumurta sarılarını da sürüyoruz. Susamlarını da attıktan sonra. Evet, fırınımızı yarım saat önceden ayarladığımız 180 derecede orta ayara koyuyoruz. 180 derecede 30-35 dakika piştikten sonra alacağız. Evet, birinci tarifimizi yaptık attık arkadaşlar, böyle biberli çöreğimizi. Şimdi fırında sütlaç da yapacağız. Bir bardak gördüğünüz gibi pirincim var, yıkadım. Evet, bir bardak pirince 1,5 bardak suyumuzu koyduk. Ocağımızın altını yaktık. Pişirmeye bıraktık. Evet, pirincimiz pişti. Şimdi burada 1 litre önceden kaynattığım sütümü döküyorum.
Bir su bardağı şekerimi, bir de yarım. Evet, şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 35 dakikada pişti. 2 yemek kaşığı nişastamızı koyuyoruz. Bir yumurta sarısıyla nişastamı koydum ve karıştırmaya başlıyorum. Fırın sütlaçımız pişti. Alıyoruz, hemen kablarımıza koyuyoruz.
Evet, şöyle eşitleyelim. Şimdi köşesinden şöyle yarıya gelecek şekilde su koyuyorum. Fırının en üst bölümüne koyuyorum. Evet, bunu da hemen altına atıyorum. Evet canlarım, tarifin yine sonuna geldik. Canlarım benim, iki tane tarifim. Bir tanesi favorim olan güzelce biber salçalı çöreğimiz. Diğeri de fırında sütlaçımız. Evet canlarım. Bir tarifin sonuna daha geldik. Yüzünüzden gülecek, evinizden bereket, huzur, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Like atan elleriniz ve beğeni butonuna basan elleriniz dert görmesin.